Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla tekrar karşı karşıyayız. Şimdi bugün çok önemli bir haber var. Elon Musk Twitter'da yaptığı sesli chatte kripto para ödemeleriyle ilgili Twitter'ın içerisine bu entegrasyonu sağlayacağını söyledi. Şimdi isterseniz hemen o videoya geçelim. Yani o çektiğimiz, o benim oradaki izlediğim, benim de katılım yaptığım o sesli chat'teki o kısmın videosunu sizle yayınlayacağım. Hemen isterseniz bu videoyu bir izleyelim. Akabinde bu konuyu daha önceki dediğim, bu söylediğim birkaç video öncesinde söylediğim konularla bütünleştirip değerlendirme yapalım.
We would copy WeChat exactly, but it's just WeChat does a lot of has a lot of functionality that Twitter should have. Like it's kind of a no-brainer for Twitter to have payments, both fiat currency and crypto, and to make that easy and simple for people to use. As we talked about earlier, adding the ability to post long-form written content and video content, and to be able to monetize that easily. And
Nice to have a playlist.
Example, it's not like you would copy.
Şimdi sevgili Twitter takipçilerimiz, sevgili arkadaşlar, sevgili YouTube takipçilerimiz, benim takip eden insanlar, kardeşlerim. Şimdi bugün önemli bir gündü. Elon Musk'ın bir Twitter'da bir etkinliği oldu. Daha doğrusu bir sesli chat'i gerçekleştirdi. Bu sesli chatte açık açık kripto para ödemeleriyle ilgili entegrasyonun Twitter'a entegre edileceğini, yani bu uygulamanın içerisine entegre edileceğini söyledi. Bunun da bariz bir şekilde daha önce açıkladığında Dogecoin ile ilgili bir izlenim vermişti ama bir şekilde hani Dogecoin biliyorsunuz önce dedi ki biz dedi entegrasyon sağlayacağız. Dogecoin 60'lardan 0,060'lardan 70'lerden bir pump yapıp 30 cent pump yapıp sıfırını kırarak yukarıya gelmişti. Şimdi geldiğimiz dönemde daha sonra çıkıp dedi ki Dogecoin dedi de Dogecoin'den ziyade kripto ödemelerin şu an erken olduğunu, Twitter'la ilgili bu entegrasyonun daha biraz daha araştırılıp ayrıştırılıp iyi araştırılıp ondan sonra bu işlemlerin geçeceğini söylemişti. Ve Dogecoin hafif bir düşüş yaşamıştı hatırlarsanız. Ve bu açıklamaların akabinden, bu açıklamaların izlenimlerinin akabinden sevgili arkadaşlar ne yaptı Elon Musk? Bize bir şey verdi. Hani burada bir işaret verdi. Arkadaşlar ben her zaman söylüyorum. Bu adamları yadırgamayın. Bu adamları küçümsemeyin. Çünkü neden küçümsemeyin? Bu adamlar gerçekten bu marketin yapıcıları. Şimdi bugün bu izlediğiniz, şimdi benim size izlettiğim sesli chatte açık açık kriptolarla ilgili ödeme sistemlerinin alınabileceğini, bu entegrasyonun Twitter'da yapılabileceğini belirtti. Şimdi arkadaşlar bu çok önemli bir saat. Çünkü neden diye soracak olursanız büyük şirketlerin, büyük Kar fizibilitesi araştırması yapan büyük CEO'ların tamamının büyük şirketlerinden ziyade büyük politikacılardan tutun da iş insanlarından tutun sanatçılara kadar dünyanın global bazda tüm insanların sosyal aktivite olarak kullandıkları alan Twitter. Şimdi o nedenle her paylaşımlarında tweet attıkları için bu saha çok önemli. Buradan birçok şirket gözü kulağı her zaman bu sahanın içerisinde arkadaşlar. Bu Twitter'ın içerisinde ve sosyal medya alanlarının içerisinde. Özellikle Twitter, Facebook, YouTube bu tip sosyal mecralar çok önemli şirketler için, ilerisi için. Şimdi burası bir dönüm noktası olduğu için Elon Musk'ın da bunu 44 milyara almasıyla beraber ve önceki sesli chatinden sonra benim yaptığım, yani adam akıllı Türkiye'de belki de bu videoyu ben yapmışımdır belki de. Sizlere bunlarla ilgili menüler oluşturacağını söylemiştim. Böyle hani appetizer diyorlar burada işte menü kategorilere. Ve bunların içerisinde denenecek kısmın kriptolar olduğunun da belirtisini verdi sevgili arkadaşlar. Bunun akabinden bir şekilde Dogecoin bir pump yaptı. Şimdi gelecek olacağımız döngü ne biliyor musunuz? İşte bugünkü bu söylediği sözler çok önemliydi. Bakın, kripto varlıklarınıza sahip çıkın. Satmayın arkadaşlar. Bakın bunlar önemli işler, önemli alanlar. Neden? Fed faizi kestiği zaman, efendime söyleyeyim artık bir şekilde ithalat ihracat birbirine böyle bir dengede şey yapmaya başladığı zaman Amerika gibi ülkelerde sadece lokomotif görevi görmesi, Asya'nın lokomotif görevi görmesi özellikle otomotiv sektöründe bu tip şeyler düzene girdiği zaman, ekonomik varsayımlar düzene girdiği zaman işte o zaman kripto varlıklar bu tip entegrasyonlara giriş yapacaktır. Ama diyeceksiniz ki ne? Nasıl böyle bir şey olacak? İşte bakın bunun yolunu işte Twitter'ın sahibi CEO'su Elon Musk açıyor. Yarın bir gün o meta aldığınız metalar Facebook'ta nasıl kullanılacağı ilişkin Facebook'un CEO'su da böyle entegrasyonlar gerçekleştirme olasılığı var. Öncülüğe Twitter yapıyor. Öncülüğü Twitter yapıyor. Akabinden Facebook gelir, YouTube gelir. Arkadaşlar bunlar devrim niteliği taşıyacak işler. Bunlara, bu şeylere sahip çıkın. Varlıklarınıza sahip çıkın. Eğer sağlam bir projenin içerisindeyseniz korkmayın. Benden size yani dostane bir söz, dostane bir cümle. Ben hani bana birçok kişi yazıyor ya ben işte şu sepetimde ben şey yapmam yani hani cüzdan yönetim yapmıyorum. Aldığınız sattıklarınız benim çok şeyimde değil, hani yapısal anlamda benim cüzdan yönetimi yapmadığım için kimsenin riskini almak istemiyorum ama sağlam varlıklarda, sağlam projelerde durmaya çalışın. Benim size diyeceklerim böyle. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.